Arkadaşlar 2011 model Ford Focus 161 bin kilometrede 74 bin lira fiyat istemiş. Sadece sol ön çamurluğu ve sol ön kapısı değişmiş. Geri kalan tarafı orijinal diyor. 7000 liralık hasar kaydı var. Titanyum paket. Manuel vites. Dizel Focus arkadaşlar. Güzel araba. Düşünenler için tavsiye edebilirim. Arkadaşlar 2013 model 1200 motor dizel Volkswagen Polo Blue Motion, hatasız boyasız, 155.000 kilometrede. Şöyle bilgilerini göstereyim. 75.000 fiyat istemiş. Manuel vites. Bu da güzel bir araba arkadaşlar.
En fullüdür, Tiguan paketidir.
Evet, 2016 model.
Elektrikli perdesidir.
Şöyle bilgilerini de çekelim. Boyasız hatasız.
Hatasız boyasız.
1.4 TSI paket model.
Komple sunroof açılır kapanır.
Evet.
Elektrikli perdesi.
Güzel bir Tiguan arkadaşlar. Gayet temiz. İçi de bu şekilde. Arkadaşlar 99 model Audi A3. Tavan ve direkler hariç boyalı diyor. 2000 lira civarında hasar kaydı var. 37.000 lira fiyat istemiş. Bir de içini görüntüleyelim. Evet, içi de bu şekilde. Arkadaşlar da burada bekliyorlar.
Arkadaşlar 2013 model dizel otomatik Passat. Sadece sağ ön çamurluğu boyalı, hasar kaydı yok diyor. 172.000 kilometrede 135.000 lira fiyat istemişler. Pazarlık olur diyorlar. İçi de bu şekilde. Arkadaşlar 2010 model Opel Astra sedan 114.000 kilometrede 76.500 lira fiyat istemiş. Hasar kaydı yok. Sadece sağ arka kapının altında lokal bir boyası var diyor. Araba temiz, güzel arkadaşlar. LPG'si de mevcut.
İçini de açayım abi. Direksiyon koltukları da güzel. Bakımı da yeni yapılmış.
Evet, içi de bu şekilde. Bakımı da yeni yapılmış diyor araç sahibi.
113'ünde bakım yapılmış.
113.000'de bakımı yapılmış diyor.
Yeni yapılmış.
Araba güzel.
Öğretmenden aldım. Sıfır almıştım onu ben.
Arkadaşlar 2013 model dizel otomatik Volvo S60. Boya yok diyor. 136.500 lira fiyat istemiş. Premium paket. Kapılarını da açmış. Her yerini kontrol edebilirsiniz der gibi. Evet, içi de bu şekilde. Gerçekten araba güzel arkadaşlar. Arkadaşlar yine boyasız bir Passat CC 2013 model 1.4 TSI 187.000 kilometrede. Çok güzel görünüyor araba. Şöyle bilgilerini çekeyim. LPG var demiş.
Evet, içi bu şekilde. Exclusive paket arkadaşlar. En fullü. Gerçekten güzel araba. Arkadaşlar 2015 model Fiat Egea. Boyasız, darbesiz. 89.500 lira fiyat istemiş. 1.6 dizel urban paket. Güzel bir araba. Araba güzel arkadaşlar. İçi de bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar 2009 model 1.4 Twin Port Opel Astra. Sol arka çamurluğu ile sağ ön çamurluğu boyalı, 2000 lira hasar kaydı var diyor. Benzinli, LPG'li, 117.000 kilometrede, 61.500 fiyat istemiş. Araba temiz, güzel arkadaşlar. Almak isteyenlere tavsiye ediyorum bu arabayı. İçi de çok güzel, temiz duruyor arkadaşlar. Yani ekrandan belki çok göremiyorsunuz ama araba gayet temiz arkadaşlar. Ben görüyorum şu an canlı canlı. Güzel bir Opel Astra. Evet arkadaşlar, 2012 model 1.4 TSI Passat, boyasız bir araba. 193.000 kilometrede, LPG takılmamış. 125.000 lira fiyat istiyor araç sahibi.
Evet, bir de içini görüntüleyelim. İçi de bu şekilde. Bej renk arkadaşlar. Araç sahibimiz de bu arkadaş. Fiyat uygun gibi.
Ben uygun şey yapmış, şişirmemiş mi?
Evet arkadaşlar, 2010 model BMW 320D Konfor paket 110 bin lira fiyat istemiş. Arabanın sadece sol arka çamurluğuyla sol arka kapısı boyalı. Geri kalan tarafı orijinal. 7000 lira civarında bir hasar kaydı var. Bu araba da güzel bir araba arkadaşlar. BMW almayı düşünenler için fiyatı da biraz sanki uygun geldi bana. Yani internet fiyatlarına göre biraz daha uygun gibi.
Bunun içi de deri siyah yani.
İçini de görüntüleyelim hemen. Evet, koltuklar deri arkadaşlar. İçi de bu şekilde. Araç sahibi. Evet, araba güzel arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 2017 model 2018 çıkışlı Opel Corsa. Boyasız, hatasız. Benzinli LPG'li 100 bin lira fiyat yazmış. 28.500 kilometrede. Essentia paket. Jantlar kapaklı arkadaşlar. Kapak jant. Çelik jant değil. İçi de bu şekilde. Otomatik vites. Güzel bir araba arkadaşlar. Boyasız. Garantisi devam ediyor diyor. Evet arkadaşlar, 2013 model 1.6 dizel bir Passat. Temiz bir Passat. Kilometre 228.000. Sadece sağ arka çamurluğunda bir boya var. Hasar kaydı yok diyor araç sahibi. Fiyat olarak ne diyorsun? 134.000 lira fiyat istiyor. İçi de bu şekilde. Gayet güzel. Arkadaşlar, bir hafta sonu daha Diyarbakır Otopazarı'ndan araç fiyatlarını sizler için görüntülemeye çalıştım. Bu tür videoların devamının gelmesi için kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden vereceğiniz destek için herkese teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı sürüşler diliyorum. İyi haftalar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.